Gönülden gelen özlü sözler. Doğruluk zinettir, bulunmaz ucuz insanda. Dostun sadık olursa satmaz seni pazarda. Hakka erişilmez geçmeyince dünya yolundan, korkma hiçbir zaman Allah korkusu olandan. Leyleğin ömrü geçer hep lak lak diyerek, İnsan heder eyler ömrünü boş söz söyleyerek. Ömrü heba olur söz getirip götüren kişinin, toplumda hoş görülmez hali gıybet edenin. Terk edersen dünya hırsını, gider gönül darlığın. Asi olma hak emrine, kurtaramaz seni varlığın. Gösteriş yapana ay yüzlü olsa bile yüz verme. Vefası olmayana sultan olsa bile gönül verme. Öyle söz var ki insanı bir ömür eyler bahtiyar, öyle söz de var ki gönlü bir günde eyler ihtiyar. Tefekkür ile susmayı bilmek hayata şifadır. Düşünmeden konuşmak ise başa beladır. Cahil kişiyle yapılan münakaşa çok yorar seni. Cahil olan bilmez haddini, sıkıntıya sokar seni. Allah'a havale edilen olma, emanet edilen ol. Hep iyilik yapan ol, iyiliktir cennete giden yol. Hak imtihan eyler kulunu çeşitli şekillerle, merhamet eyler kuluna çeşitli vesilelerle. Kalbi güzel olanın değeri her yerde altın olur. Niyeti bozuk olanın mahşerde değeri yok olur. Yuvasız kalan bir kuşa dal verip yuva kurduran, sevdiği kulunu hiç unutur mu yüce yaratan? Nerede olursan ol, kendini yalnız sanma sakın. Seni her an gören sana şah damarından da yakın.